Akrep burcu hoş geldin. <clears throat> Nasılsın, iyi misin? Falına bakıyorum. Ekim'in son 15 gününe bakıyorum. Kapı gibi dikildiğin bir yer. Kapı gibi dikiliyorsun birinin bir şeyin önüne. Hakkını mı istiyorsun, alacağını mı istiyorsun, vereceğini mi istiyorsun, bir şey istiyorsun. Böyle tam da göğüslene göğüslene böyle göğsünü çıkararaktan, gururlanaraktan, onurlanaraktan bir şeyleri hak ettiğine bilip isteme halin var. Bunu da sana söyleyeyim. Bilip istiyorsun. İçinde ne var? Bir de oraya bakalım. İçine değişik değişik kurtlar, kalbine kurtlar üşüşmüş. Neyi çok şey yapıyorsun? Yani şüphelendiğin, kaygı kuruntu ettiğin bir şey mi var? Bu açıyı değiştirmek için, soru işaretlerini de bitirmek için bir şeyin karşısına dikiliyorsun babalar gibi. Sonra bir araba, aynen hadi gel bin arabama, çıkalım yollara misali biri arabayla önünde duruyor senin. Ondan sonra biriyle bu arabaya binip yolculuğuna devam ediyorsun. Böyle biri var ya da böyle bir hani ortak amaç, ortak bir fayda gördüğün <clears throat> bir şey için arabana birini alıyorsun veya sen birinin arabasına biniyorsun. Orak var. Bak elinde orak var. Biçmek isteyeceksin artık ya. Şu mahsulleri bir görelim. Şu payımıza düşeni bir görelim. Artık daha fazla israf edilmesin şu benim verdiğim emekler, çabalar. Bir bakalım neticeye diyeceğim bir yeri yokluyorsun. Orağını almış biçiyorsun. Bir bardak. Bardağın altını kırmaya çalışan biri var. Azıcık çatlatmış bak. Ama bardak halen dolu. Bak ağzına kadar taşmış. Bu bardağını çatlatmak isteyen kimse, zarar, ziyan vermek isteyen kimse. Buna uygun hamleyi yapıyorsun. Bunca zaman biriktirdiğin, yaptığın, ettiğin, ruhsal çaba, düşünsel, parasal. Bak bunları ziyan ettirmiyorsun canım.
Bunları ziyan ettirmiyorsun. Bardağın halen dolu. Hafif böyle kırmaya, çatlatmaya çalışanlar var. Onları da diskalifiye ediyorsun. Bir kedi gelmiş bacağına dolanıyor. Aman nasıl sevimli aman, ama bazen de hırçın, altta da tırnakları var. Bu birazcık ya bacağına dolanan bir enerji. Tekrar geri gelecek bir şey. Tekrar biraz sizi hırpalayan, biraz sizi çırmalayan, tırmalayan artık enerji dönüyor. Ha burada ama yani senin fikrin, senin zikrin değişmiş. Bu biraz açık gönüllülük, açık yüreklilik. Yani yüce bir yüreklilikle kabul ettiğim bir kimse açıkçası. Böyle bir sandalye. Bak, sandalye ve sen oturuyorsun. Sandalye sen olmuşsun hatta. Biraz eller kollar yana düşmüş. Çaresiz kaldım modunda mısın? Elim ayağım bağlı, düğümlü modunda mısın? Bunların hepsini aşıyorsun. Çünkü tekrardan bir cesaret bulmak, güç bulmak, bir şeyden fayda sağlaman devam ediyor. Ben sana öyle söyle. Hayatından çekip gidenler var. Uzun ince insanlar. Yani şu an bu insanlarla bir arada olmak da pek hoşuna gitmiyor gibi. Yani önceden tadı vardı, iyiydik, şöyleydik. Ortak bir amacımız, ortak bir görevimiz vardı. Şu an bu insanların yüzünü görmek istemiyorsun. Çünkü bazen hani bunlar da yarana tuz basıyor gibi. Şifa verecekleri yere artık yangına körükle mi gidiyorlar? Yanlış tavsiyeler mi veriyorlar? Bunları istemiyorsun. Bak, uzun ince uzun ince gidiyorlar, gidiyorlar. Her ne kadar ben burada yalnız, boş, böyle belki çözümsüz kalsam da bunların çözümünü istemiyorum diyorsun. Şurada koca bir aslan kafası var, gördün mü aslan suratı? Şimdi biriyle bir şeyle aranda ego çatışmaları mı başladı? Gururun verdiği bir yakıcılık mı var? Gereksiz hırslar yüzünden ilişkiniz veya işiniz bir yere kadar geldi. Bir yerden sonra durdum.
Ama işte aslanın çok net çıkmaması, burnu falan burada, yüzü burada, kafası hatta sargılı. Yani bu aslan tekrardan güç bulacak ama egosuyla, gururuyla değil. Ya farklı çalışmalarla gücünü kanıtlayacağı, en güzel versiyonunu göstereceği bir hale bürünüyor. Bunu söyleyeyim size. Şuraya geçelim. Şimdi baktığım zaman iki olta çıkmış elinden. İki oltayla da aynı şeyi tutmaya çalışıyorsun. Bir kafasından, ya A planı B planı gibi düşün. A planın tutmuyor, B planın tutuyor. Çünkü o oltayla ayağından yakalamışsın ama kafasından yakalayamamışsın ama ayağını tutup çekmişsin. Yarı yüreğin aydınlanmış. Göstereceğim. Yarı yüreğin aydınlanmış, yarısı karanlık içinde kalmış. Karanlık bölüme şifa istiyorsun. İnşallah o şifa da çok geçmeden bulur seni. Çünkü burada bir ördek var. Ördek güzel. Yani o ördeğin üstünde de iki kişi birleşmiş. Güzel bir mutluluk. Hayat kaygılarının yok olması. Daha endişesiz bir duruma geçmek var senin için. Biraz ben duygu ve kafa karışıklığı yaşıyor gibi gördüm sizi. O bitiyor. Bunu da söyleyeyim size. O bitiyor. İyileşme şifa sürecin geliyor diyebilirim. Kendine iyi bak. Yorum yap canım. Hoşça kal. Ha bir de bak altta da bir şey gördüm. Onu da söyleyeyim de. Bir erkek enerjisi bir bayan enerjisinin elinden tutup böyle güzel bir yere doğru götürüyor. Bunu da söyleyeyim. Birleş. Hoşça kalın canım.